Evet arkadaşlar, ngrok'umuzu kurduk, çalıştırdık, aktif hale getirdik. Web sitemize baktık. Burada açılıyor. Şimdi bakalım burada içeride çalışan bu linkler dışarıda benim kendi P C'mden deneyeceğim. Çalışacak mı, çalışmayacak mı? Onlara bir bakalım. Evet, burada e, H T T P yirmi beş yirmi beş aktif hale getirdik. E, yine Storm Breaker'ımızı yine onu da aktif hale getirdik. Her şey şu an çalışıyor arkadaşlar. Web sitemizden örneğin hangisini deneyelim? Near you, yanını, yanındakileri e, tespit et diye bir link varmış. Buna bakacağız arkadaşlar. Kendi P C'mdeki browser'ımı açıyorum. Buraya bu linki tıklıyorum arkadaşlar. Açtığımızda e, bakın karşımıza böyle bir link geldi. Şu an aktif ama tekrar çalıştıracağım bunları arkadaşlar. Özür diliyorum sizlerden. Şuradan bir çıkalım. Burayı bir C T R L C ile durduruyorum. Diğerini de C T R L C ile durdurdum. Ee, bazen sorun olabiliyor. Burayı da kapatayım. Tekrar açacağım, merak etmeyin. Evet, burada ilk önce Python S T P Y ile e, Stormbreaker'ımı çalıştırıyorum. Stormbreaker'ı ngrok H T T P yirmi beş yirmi beş ile de e, ngrok'umu harekete geçireceğim. Bu şekilde arkadaşlar. Evet, bu ekranda geldi. Şimdi bu bize verdiği web sitesini kopyalıyorum. E, yeniden Firefox'uma gidiyorum. Burada paste dedim arkadaşlar. Enter dediğimde e, bakalım sitemiz karşımıza. Evet, visit site diyorum. Bu ücretsiz versiyonu kullandığımız için e, böyle bir panel çıkıyor karşımıza. Admin admin diyorum. Bu admin admin kullanıcı adını ve şifreyi de değiştirebilirsiniz ama şu an gerek yok. Biz sadece eğitim aşamasındayız burada ve bunu asla kötü amaçlarla kullanmıyoruz yasa dışı işler için. Şurada near you e, linkini tıklayacağım arkadaşlar. Bakalım. Evet, buradan ulaştığımızı görüyoruz. E, copy diyorum arkadaşlar. Bakalım near you bu web sitesine dış ağdan, dış cihazlardan ulaşabilecek miyim? Paste dedim. Enter dediğimde bakalım gelecek mi? Niye arkadaşlar böyle visit site diye karşına bir sayfa çıkıyor karşımıza? Ee, hem ücretsiz versiyon olduğu için arkadaşlar bu. Çünkü ücretsiz versiyonda da böyle şeyler kullanılabildiği için, karşımıza çıktığı için e, kötü amaçlarla kullanıldığında tahmin ederiz karşımıza böyle bir site çıkarsa. Ama ücretli versiyon aldığımızda karşımıza bu çıkmayacaktır. Biz de zaten asla yasa dışı faaliyetler için kullanmıyoruz. Tamamen eğitim amaçlı hackerlar, kötü niyetli saldırganlar bunu nasıl kullanıyor buna bakacağız. Visit site diyorum arkadaşlar.
Bakın karşımıza nasıl bir şey çıktı. Find people near you, meet new people, make new friends. Yani yeni yakınındaki insanları bul, yeni insanlarla tanış, yeni arkadaşlıklar edin, işte kız arkadaşı edin, kız erkek arkadaşı edin gibi böyle bir şey karşımıza çıktı. Yani ilgisini çekebilir insanların bunu. Ne yapıyoruz? E, continue diyorum örneğin. E, şuradan block diyelim. OK dedim. Bakın failed dedi. İşte yine OK dedim. Failed dedi. Tekrardan Kali Linux'üme gidiyorum. Bakın arkadaşlar, burada e, ne oluyor? Bütün örneğin ben karşı cihazdayım. Bu benim Windows'umun işte I P'si, e, kullandığım sistemin işletim sisteminin ismi, versiyonu, browser name'i, get browser versiyonu, e, resolution'ı, time zone'u, hangi zaman aralığındaymışım, dilim gibi ayrıntılı bilgiler ne oluyor arkadaşlar burada cihazımıza ilgili ilişkin e, örneğin user denied the request for geolocation dedi. Orada bir şey biz izin vermemiştik. Tekrar bakalım. Failed dedik. Örneğin buna biraz şurada biraz önce şurada çıkan şeyde allow dem, e, block demiştim. Eğer allow deseydim muhtemelen o da çıkacaktı. Tekrardan yenileyelim bakalım sayfamızı. Bakın continue dedi. E, continue diyorum. Please refresh this page and allow location. Bakın yeniliyorum sayfamı. Continue diyorum ve burada birçok bilgi, biraz önce block dedim, block demeseydim burada Kali Linux'ümde arkadaşlar birçok ekstra bilgilerinde e, çıkacağını, örneğin ta location'ımıza kadar çıkacağını, burada ev adresimize kadar bile çıkacağını görebilecektik. Ben şu an o block dediğim için kendimi kurtardım ama birçok da bilgim de buraya düşmüş oldu arkadaşlar. Yani e, şeye kadar e, çözünürlük bilgimize kadar burada çıkıyor. Ben biraz önce şurada sağ sol üstte bir allow block haznesi çıkmıştı. Eğer ona izin verseydim, hatta şurada neymiş? E, always allow diyelim bakalım. Ne olacak arkadaşlar? Done dedim. Tekrardan OK dedim. Acaba tekrardan şimdi geliyorum. Bakın arkadaşlar, bu sefer bütün benim şeyim e, burada e, Google Map'te neyim çıkıyor arkadaşlar? Adresime kadar burada e, neyim çıktı? Yani dilim dönmedi. Location'ım yani adresim bile çıkmış oldu burada. Örneğin e, search Google diyorum. Bakalım burada çıkacak mı?
Bakın Google Maps haritalarla bu adresimin yani e, navigasyonuna kadar burada bilgilerimizin çıktığını görebiliyoruz. İşte böyle tehlikeli bir tool kötü amaçlarla kullandığında gerçekten kötü sonuçlar doğurabilir. Bakın e, burada yaklaştığımızda işte şu an benim e, bulunduğum yere kadar e, Kayseri'de değilim ama linke bakın yükleniyor diyor. Birazdan sonra yüklenecek, evet. Yol tarifine kadar burada evimizin adresini vermiş olduk. Bu yanlış linke tıklayarak arkadaşlar. Biraz yavaş çalışıyor tabi. Başka bir şey deneyelim. Örneğin bu Google haritaları kapatalım. Ee, Downloads Logs diye logları da indirebilip yine şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Bunları kaydedebiliyoruz yine. Bakın burada Google Map, Maps'im yani haritalarda çıktı. Konumum. Bunları da cancel diyeyim. E, listener'ı durdurayım örneğin. Bu sefer ne yapalım? Bir de kamerayı deneyelim. Bakalım ne olacak? Kendi şuradaki web sitemi de e, buradan da çıkayım. E, kamera çalıştırmaya bakalım bir de arkadaşlar. OK dedik. Bunu da açtık. Bakalım başarılı olacak mıyız? Sistem biraz zorlanıyor ama evet. Enter dedik. Bakın bu sefer de bir ne yaptı bize arkadaşlar? Bir telefon resmi gibi çıktı. Allow diyorum örneğin. Yani kameramı kullanmama izin ver. Bakın <laughs> yani siz görmüyorsunuz da tabii benim şu an kamerada ismim şey kamera ışığım yandı. Örneğin buralarda dokunuyorum. Herhangi bir şey olmuyor. İşte bakalım Kali Linux'üme gideyim bakalım arkadaşlar. Bakın burada yine geolocation'ım açıldı. Ee, evet. Şu an kameramın ışığı yandı benim. Tabii siz göremiyorsunuz ama acaba ne oluyor diye de merak ediyorum burada. Sayfamı bir yenileyim bakalım arkadaşlar. Şurada şu an gö- görmüyorsunuz ama gerçi ekranım kaydedildiği için şurada kameranın kayıt altına alındığını görüyorsunuz. Burada da bazı loglar düşmüş ama acaba nereye kaydetti bunları? Downloads log diyelim bakalım. Loglar da buraya kaydetti. Ama kamerayı da çalışıyordu ama daha önce çalıştırmıştım.
Listener stop diyelim bakalım. Tekrardan bu sayfamı yenileyeceğim arkadaşlar. Bakalım bu sefer çalışacak mı? Open file demişti ama şurada kaçırdık aslında. Tekrardan çalıştıralım. Copy diyorum. Bu kamera alma linkini. Tekrardan browser'ıma geliyorum. Paste dedim. Enter diyorum. Yine bu telefon resmi çıktı. E, kameraman ışığı da yandı hemen. Acaba bakalım çirkin görüntüm çıkacak mı buraya? Listener, evet, şurada örneğin image file saved dedi. Yani bir e, evet, şurada bir open file diyelim bakalım. Sağda çıktı. Evet, burada mutfağımın arka tarafındaki dağınıklığı, gözlüklerimin parlaması şu an ekrana çıkmış duruyorum ve kaydetmeye de devam ediyor. Bakın arkadaşlar, P N G dosyaları şeklinde kaydetmeye de devam ediyor. Yani tehlikeli bir tool bu. Evet, listener stop dedik. Şu an kaydı durdurmaya çalışıyorum. Hala beni kaydediyor. Gerçekten başarılı bir uygulama olduğunu da böylece görmüş olduk. Örneğin başka ne varmış arkadaşlar? Weather varmış örneğin. Hava durumu. Bunu da bir deneyelim. Şuradakini durdurduk mu acaba? Evet, durdurduk. Ee, copy diyelim. Press start diyelim. Bakalım. Hava durumu ile alakalı bir dosya da varmış. Uygulama. Ona da bakalım. Bakın weather uygulaması çıktı arkadaşlar. Burada işte hava durumu üzerine geldiğimizde değişiyor bakın. Tarihi farklı olabilir ama change location dediğimizde thank you for taking interest in near you. Yani yakınınızdakilerle ilgilendiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Herhalde this product is coming soon. Yakında bu uygulama gelecek falan bir şeyler de yazmışlar oraya. Tekrardan Kali Linux'üme geliyorum. Bakın burada e, yine burada location'ımın çıktığını görüyorum arkadaşlar ve cihaz bilgilerim, I P bilgilerim gibi Google Map'te linkim, Open Link dediğimde yine e, Google'da evet adresimin çıktığını burada da görebiliyorum arkadaşlar. Yani kapımın önüne kadar gelebiliyor. Ee, tabi burada ngrok'u kullandık şu an ama daha ileride de kullanacağız. Şu an herhangi bir silme falan yapmayın arkadaşlar ngrok'u ve bu uygulamayı da asla işte eski arkadaşım, komşum bunlara atayım, bunları çalıştırayım falan gibi E, hatalar da yapmayın. Sonunda e, canınız yanabilir. Çünkü tamamen yasa dışı faaliyetler bunlar. Biz tamamen, ben kendi cihazımdan girdim. Kendi sanal ortamımda oluşturdum bunu. Ama saldırganların böyle şeyler kullandığını da görebiliriz. Ve bu linkimizde gördüğünüz gibi dış ağı açtık ve dış ağdan bu linke gittiğimizde e, yani örneğin burada yakınımızdakileri buluyoruz diye e, location'ımızı verdik. Hava durumuna bakıyoruz diye location'ımızı verdik. Kameraya izin veriyoruz diye görüntümüzü verdik. O yüzden e, işte saldırganlar bunun gibi tool'ları kullanıyor arkadaşlar. E, biz de bunları da görmüş olduk. Amacımız tamamen burada eğitim amaçlı. E, sonraki eğitimlerimizde görüşmek üzere arkadaşlar.